Hadi bakalım beşinci soruyla devam edelim. Bakalım beşinci soru bize ne söylüyor? Aşağıdaki gösterilen kutulara artı, eksi, çarpı ve bölüm sembollerinden iki tanesi yazıldığı zaman A ve B tam sayıları elde ediliyor. Buna göre A ve B tam sayılarını elde etmek için kutulara sırasıyla hangi semboller getirilmelidir? Bu kutulara yukarıdaki dört sembolden iki tanesini yazacağım. Bu arkadaş ve bu arkadaş sonuç olarak bir tam sayı gelecek. O zaman ilk kutuya baktığım zaman valla ben bunu gözümle görüyorum. Çıkartma işlemini kullandığımız zaman buradan ne gelir? yirmi bir bölü on bir eksi eksi on bir bölü pardon eksi bir bölü on bir değil mi? bir bölü on bir. Buradan şuradaki eksi içeriye çarpım olarak dağıtıldığı zaman yirmi bir bölü on bir artı bir bölü on bir gelir. Buradan da yirmi iki bölü on birden sonucu iki olarak buluruz. Anlaştık. Bunu hallettik. Aşağıya bakalım. Valla aşağının da zaten artık çıkartma işlemini kullandım. Kullanamam. Şimdi toplama işlemini kullanırsam olmayacağı belli. Burayı üç ile genişlettiğimiz zaman şurası yüz sekiz geliyor. yüz sekiz ile on üç topladığımız zaman yüz yirmi bir geliyor. yüz yirmi bir bölü on ikiden herhangi bir tam sayı gelmediği açık. Öyleyse ben buraya ya bölüm işlemini kullanacağım ya da çarpım işlemini. E zaten çarpım işlemini kullandığım zaman da tam sayı gelmeyeceği çok açık ki. O zaman bölüm işlemini kullanayım. Eğer ben buraya bölüm işlemini kullandığım zaman nasıl yapıyorduk? İlk sayımız aynen kalıyordu. otuz dokuz bölü dört çarpı ikinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Yani on iki bölü on üç olarak yazıyorduk. Buradan ne geliyor? Valla şu arkadaşla şunu sadeleştirdiğim zaman burada üç kaldı. Bu arkadaşla da bunu sadeleştirdiğim zaman burada da üç kaldı. üç çarpı üçten sonucumu dokuz olarak buldum. Yani A ikiymiş, B dokuzmuş. E bizden neyi soruyordu? A ve B tam sayılarını elde etmek için hangi işaretler gelmelidir? Eksi ve bölüm. Hangi şıkta var? Eksi ve bölüm. D şıkkında. Kolaydı bence, bir zorluğu yoktu. altı numara. Bir etkinlikte tavana asılmış helyum dolu pembe balonlar ve hava dolu sarı balonlar aşağıdaki gibi iplerle alt alta bağlanmıştır. Pembe balonlar uçan, sarı balonlar normal olarak adlandırılır. Aynı renkteki balonlar birbiriyle özdeştir. Organizatör önce iki numaralı seviyeden ipleri keserek her iki taraftan ayrılan balonları Zeynep'e, daha sonra bir numaralı seviyeden ipleri keserek ayrılan balonları Mehmet'e verir. Anlaştık. Zeynep'in aldığı balonlardaki toplam gaz miktarı Mehmet'in aldığı balonlardaki gaz miktarının dokuz bölü beş katıdır. Buna göre bir pembe balondaki gaz miktarı bir sarı balondaki gaz miktarının kaç katıdır? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tarzda gördüğün uzun sorular var ya, yani uzun şekilde kurgulanmış cümlelerle kurulan sorular var ya, en kolay sorulardan biri olur. Çünkü ÖSYM'nin tek amacı ne? Öğrenci elemek. Sınavlarda öğrenci elemek. E, öğrenciyi eğer Sorunun zorluğuyla eleyemiyorsa soruyu uzun tutarak gözünü korkutarak elemeye çalışır. Zaten bir soru kısaysa eğer ÖSYM sınavında o sorudan korkun. O soruda bir tuzaklı bir şeyler vardır. Ama bu şekilde uzun sorular kolaydır. Bak açık ve net söylüyorum. Şimdi bana diyor ki öncelikle şuradaki makas hizasından iki numara hizasından makasla balondaki ipleri kestiği zaman hangisini Mehmet'e veriyordu, hangisini Zeynep'e? iki numaralı seviyeden ipleri keserek her iki taraftan ayrılan balonları Zeynep'e. Yani bir pembe balonu ve iki tane sarı balonu Zeynep'e veriyor. Bir pembe balon artı iki tane sarı balon Zeynep'e verildi. Anlaştık. Bu balonlar artık gitti. Daha sonrasında şu hizadan, yani tırtıklı bir hizasından balonları kestiği zaman bir pembe balonu ve bir sarı balonu da Mehmet'e veriyor. Yani Mehmet'in aldığı balonlar da bir pembe ve bir sarı balonmuş. Bir şey daha söylüyor bize. Diyor ki Zeynep'in aldığı balonlardaki toplam gaz miktarı yani P artı iki ise Mehmet'in aldığı balonlardaki toplam gaz miktarının yani P artı S'nin dokuz bölü beş katıdır. Öyleyse ben bu P artı S yani Mehmet'in almış olduğu balonlardaki gaz miktarını dokuz bölü beş ile çarpıp birbirine eşitlersem anlaşır mıyız? Anlaşmamız gerekiyor. Soru bana direkt olarak bunu söylüyor. Buradan şöyle yapalım. Şu beşi karşıya çarpı olarak atalım. Yani beş P artı on S eşittir dokuzu içeriye dağıtalım sırayla. dokuz P artı dokuz S. Buradan şöyle yapalım artık. Rengimizi değiştirelim. beş P'yi eşitliğin sağ tarafına atalım. Değil mi? dokuz S'yi de eşitliğin sol tarafına atalım. E buradan ne geliyor? S eşittir dört P olarak geliyor. Öyleyse ben pembe balonlardaki gaz miktarına K birim dersem sarı balonlardaki gaz miktarına da dört K diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Birbirine eşit olur. Bize neyi soruyordu? Bir pembe balondaki gaz miktarı yani K birim, bir sarı balondaki gaz miktarının kaç katıdır? Yani dört K'nın kaç katıdır? E K dediğimiz arkadaş dört K'nın bir bölü dört katıdır. Neden böyle dedim? Çünkü eğer dört K'yı bir bölü dört ile çarparsam K'yı elde ederim. Pekala, şurada belki kafanız karışmış olabilir. Bir sarı balon pembe balonun kaç katıdır? Bak yazayım hatta daha iyi anlayalım. Sarı pembenin çarpı dört katı. Çünkü pembeyi dört ile çarptığımız zaman sarıyı elde ediyoruz. E o zaman bunun tam tersi olan pembe balon da sarı balonun bir bölü dört katıdır. Anlaştık mı? Anlaştık. Yani sorumuzun doğru cevabı bir bölü dörtmüş. Dediğim gibi ÖSYM eğer bir soruyu uzun tutarsa o soru o kadar kolay olur. Hiçbir şey yapmadım ki, sadece bir tane denklemde, ki o da yaptığım denklem buradaki denklemde soruyu çözmüş oldum.
yedi numara. Ne diyor bize? Defne sayılarından sonucu üç basamaklı olanları çarpıyor ve bulduğu sonucu dört basamaklı olan sayıya bölüyor. Buna göre Defne'nin bulduğu sayı ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi bir kere bu, biz bu işlemleri tek tek yapalım. on altı üzeri dört bölü iki üzeri beşi ben her birini iki üzeri cinsinden yazsam şöyle yazabilir miyim? Hatta şöyle siyah renkle. iki üzeri dört on altıdır. Bir de bunun kaçıncı kuvvetini almıştı? Dördüncü kuvvetini yazdım. Bölü diyeceğim. iki üzeri beş. Şu kuralı biliyor muyuz? A üzeri B üzeri C dediğimiz arkadaş A üzeri B çarpı C şeklinde yazılır. Bunu bir kere bilmemiz gerekiyor. E bunu öğrendikten sonra o zaman şuradaki dördü içeriye çarpı olarak atarsam bu arkadaşı iki üzeri dört çarpı dörtten on altı bölü iki üzeri beş olarak yazarım. E bu arkadaş da iki üzeri on bir olarak gelir. Anlaştık. Daha sonra diğer sayımız kaçtı? dört üzeri sekiz bölü sekiz üzeri üç. E dört üzeri sekiz dediğim arkadaşı ben dördü ikinin ikinci kuvveti ve onun da sekizinci kuvveti olarak yazabilir miyim? Yazarım. sekiz üzeri üçü de sekizi ikinin küpü üzeri üç olarak yazarım. Buradan ne gelir? iki üzeri sekizi içeriye çarpı olarak atalım. iki çarpı sekizden on altı bölü. Şu üçü de içeriye çarpı olarak atalım. iki üzeri dokuz. Buradan da iki üzeri on altı bölü iki üzeri dokuzdan iki üzeri yedi olarak geldi. Anlaştık. Şunu yaptık, şunu yaptık. Bir tek bu kaldı. Şimdi yüz yirmi sekizi de şöyle yazabilir miyiz? Nereye yazalım onu da? Şuraya yazalım. yüz yirmi sekiz iki üzeri yedidir. Onun da dördüncü kuvvetini almış. Bölü dört üzeri on ikinin karesidir. ikinin karesinin onuncu kuvvetini almış. Buradan da şöyle yapalım. dördü içerideki üssün yanına çarpı olarak attığımız zaman iki üzeri yirmi sekiz geliyor bölü. Aşağıdaki onu da içerideki ikinin üssü olan ikinin yanına çarpı olarak attığımızda iki üzeri yirmi olarak geliyor. Buradan da işlemimizi kaç olarak buluyoruz? iki üzeri yirmi sekiz bölü iki üzeri yirmiden iki üzeri sekiz olarak buluyoruz. Şimdi hangileri üç basamaklı, hangileri iki basamaklı? Bir kere iki üzeri yedi kaç? yüz yirmi sekiz, üç basamaklı. iki üzeri sekiz, iki yüz elli altı, üç basamaklı. iki üzeri on bir, iki bin kırk sekizdir. Yani dört basamaklıdır. Bize neyi söylüyordu soru? Diyordu ki Defne üç basamaklı olanları çarpıyor ve bulduğu sonucu dört basamaklı olan sayıya bölüyor. E bizim üç basamaklı sayılarımız hangisiydi? iki üzeri yedi ve iki üzeri sekizdi. Bunları çarpalım. Şöyle iki üzeri yedi. Bir de çok güzel yazıyorum değil mi ya? Valla müthiş yazıyorum. iki üzeri yedi çarpı iki üzeri sekiz bölü dört basamaklı olan sayımız hangisiydi? iki üzeri on bir. Yani bu çarptığımız sayıyı iki üzeri on bire böleceğiz. Buradan ne geliyor? Yukarısı iki üzeri on beş bölü iki üzeri on bir. Bu da iki üzeri dört olarak geliyor. Yani sonucumuz on altı geliyor. Şimdi bize diyor ki bu sonuçla alakalı aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
A şıkkı bir tam kare sayıdır. A şıkkı on altı dediğimiz sayı dördün karesi değil midir? E dördün karesi olduğu için bir tam kare sayı mıdır? Evet, tam kare sayıdır. Doğru. Bir doğal sayıdır. Evet, on altı bir doğal sayıdır. Rakamları toplamı bir asal sayıdır. Şimdi rakamları toplamı dediği şey bir artı altıdan yedi olarak geliyor. E yedi dediğimiz şey de bir asal sayı değil mi? Asal sayıları biliyoruz değil mi? Hatırlatmama gerek var mı? Ama ne yani asal sayıları bilmemek gibi bir lüksümüz yok bizim bu sınav için. Neyse bir hatırlatalım. Asal sayılar ikiden başlar. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi değil mi? Mesela birazcık büyük bir sayı söyleyeyim. doksan yedi gibi kendisinden başka böleni olmayan sayılara biz asal sayılar diyoruz. E şimdi rakamları toplamı kaçtı? yedi idi. yedi dediğimiz arkadaşın yediden başka bir böleni var mı? bir ve yediden başka. Yani kendisi ve birden başka böleni olmayacaksa asal sayıdır. E bu da doğru. Kökü alındığında bir rakam olur. Şimdi on altıyı kök içerisine aldığımız zaman sonuç kaç gelir? dört. E bu bir rakam mıdır dört? Evet, rakamdır. Toplam dört tane böleni vardır. Vallahi on altının toplam kaç tane böleni vardır? Ben sana yazayım. Şöyle bir değil mi? on altıyı tam böler. iki tam böler. üç bölemez değil mi? dört böler. beş, altı, yedi bölemez. sekiz böler. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş bölemez. En sonunda da on altı böler. E toplamda bizim kaç taneymiş on altının bölenleri? bir, iki, üç, dört, beş. Şıkta bize ne diyordu? dört diyordu. Yanlış, beş taneydi. O zaman sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Anlaştık mı? sekiz numara. Her biri aynı kütlede olan yirmi bir eş kare parçadan oluşan bir çikolata kalıbının ilk hali şekil birde verilmiştir. Ayça bu çikolatadan birkaç parça koparıp yedikten sonra kalan kısmın görünümünü şekil ikide gösterilmiştir. Buna göre çikolatanın kalan kısmının ağırlığının ilk haline oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu tarz sorular zor durur ama en kolay sorulardan bir tanesidir. Şimdi bizim hiç çikolatayı parçalamadan yemeden önce toplam kaç tane çikolata parçacığımız vardı? Zaten soru bize bunu söylüyordu. yirmi bir. Yani hiç dokunmadan önce yirmi bir. Aşağıya gelelim. Eğer biz bu çikolataya dokunmasaydık, bu çikolatanın ben parçalarını şöyle çizseydim. Şu şekilde, şu şekilde. Bir de şuradan yapacağım, değil mi? Şu parçalarını yediğim için şuraları sadece çiziyorum. Eğer hiç dokunmasaydık toplam yirmi bir taneydi değil mi? Pekala. Yediğimden, yani tamamını yediğimden emin olduğum kaç tane var? Bak bu parça yok. Bu parçanın hiçbir parçası yok. Tamamen yenmiş. bir, iki, üç, dört. dört tane parçayı ben tamamen yemişim. O zaman şöyle söyleyebilirim. Diyeceğim ki yirmi bir eksi dörtten on yedi parça kalmış ama ben diğer parçalardan da bak ben biraz yaklaşayım sana göstereyim. Diğer parçalardan da bak birazcık parçalar yemişim. Burada da biraz parçalar yemişim. O zaman şöyle diyeceğim. dört parça yediğim kesin ama dört parçadan daha çok yemişim. O zaman benim elimde kalan çikolata parçasına ben A dersem bu A dediğim arkadaş yirmi bir parçanın on yedisinden küçük olacak. Anlaştık. Pekala, dedik ki yirmi bir parçanın on yedisinden daha fazlasını yediğim garanti olduğu için kalan parçam yirmi bir bölü on yediden daha az olacak. Peki neyden fazla olacak? Şundan. Ben şuradaki parçaları yarım yarım yediğimi kabul etmiştim ya. Diyeceğim ki ben bu parçaları eğer tam yediğimi kabul edersem toplam kaç parça yemiş olurum? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parçayı tamamen yediğimi kabul edersem kalan parçam yirmi bir bölü on dört olur. Ama halbuki bu bir yalan. Ben çünkü altı parçanın tamamını yemedim ki. Ha tamam, dört parçayı kesin yemiştim ama şu üstteki iki parçanın tamamını yemedim. O zaman ben şöyle diyorum. Benim yemiş olduğum parça sayısı, yani yirmi bir parçadan on dört ile on yedi parça arasında bir şey olacak. Şimdi şıklarımı kontrol ediyorum. Her birini yirmi bir yapmaya çalışırsam ya da yapabildiklerimi yapayım. Mesela şurayı yedi ile genişletirsem buradaki arkadaş kaç oluyor? on dört bölü yirmi bir. on dört bölü yirmi bir dediğim arkadaş bu A aralığında mı? Hayır değil. Gitti. Şuraya bakayım. yedi bölü dokuz. Valla bunların her birini üç ile genişletirsem, yani şu arkadaşı ve şu arkadaşı üç ile çarpıp genişletirsem ne gelir? kırk iki bölü altmış üç küçüktür A'dan. O da küçüktür elli bir bölü altmış üçten. Burayı da aynı şekilde ben yedi ile genişletirsem, ikisinde paydasını altmış üç yapmak için bunu yapıyorum. Ne geliyor? kırk dokuz bölü altmış üç geliyor. E kırk dokuz bölü altmış üç dediğim arkadaş şu aralıkta mı? Evet, bu aralıkta. O zaman buraya ben kırk dokuz bölü altmış üç desem yanlış yapmış olmam. Yani sorumuzun doğru cevabını ben zaten buldum. Diğer şıkları da kontrol edelim aynı şekilde. Burayı da yedi ile genişletelim. elli altı bölü altmış üç. elli altı bölü altmış üç dediğimiz şey elli bir bölü altmış üçün sağında kalıyor. Olmadı. üç bölü beş. Ben bunu nasıl yaparım biliyor musun? üç bölü beş ile işte yirmi biri eşitlemem. Yani paydalarını eşitlemeye çalışmam. üç bölü beş dediğim arkadaş sıfır virgül altı mı? sıfır virgül altı. on dört bölü yirmi bir dediğim arkadaş kaç? Vallahi on dört bölü yirmi bir dediğim arkadaş yüz kırkta yirmi bir kaç kere var? altı kere var. Buradan kaç geliyor? yüz yirmi altı geliyor. Buradan da on dört mü geliyor? E bir kere daha yüz kırkta yine altı kere var. sıfır virgül altmış altıdır burası. Pekala üç virgül beş nedir? Direkt sıfır virgül altıdır. Yani üç bölü beş bu arkadaşın solunda kalıyor. Bu da gitti. Daha pratik bir şey de yapabilirsiniz aklınıza geliyorsa. Ben en pratik ve en hızlı şekilde böyle yapardım. Yani istiyorsan yirmi bir ile beşin paydasını da eşitleyebilirsin ama iki saat ben onunla uğraşmak istemedim. altı bölü yedi. Her tarafı üç ile genişletirsem kaç oluyor? on sekiz bölü yirmi bir. on sekiz bölü yirmi bir dediğimiz arkadaş bunun sağ tarafında kalıyor. Bu da olmadı. Yani sorumuzun doğru cevabı B seçeneğiydi. Evet, bu videoda da, yani ikinci videomuzda da temel kavramlarla alakalı beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci soruları çözmüş olduk. Soruların sana faydasının olduğunu düşünüyorsan eğer kanala abone olup videoyu beğenip bir de destek yorumunda bulunursan sevinirim. Böylece içeriklerin de devamı gelir. Gel bakalım diğer videoda diğer sorulara devam edelim.